Değerli dostlar, Endonezya hakikaten harika bir çalışma başlatmış. Acil durum ekibi hacıların arkasında hasta olan, kaybolan ekibi sürekli burada bulunuyor. Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Kabe'de kaybolan tüm hacıları şu arkadaşlar arkadan topluyor. Darısı Türkiye'deki yetkililerin başına. Türkiye'de de inşallah bunlar gibi bir ekip kururlar. Bunlar ihram giymedi, hac yapmadılar. Sadece ve sadece ellerinde tablet, kaybolanları buluyor, otellerine teslim ediyor. Hastalananları direktmen hastaneye sevk ediyorlar ve bunlarla psikoloji tedavi gibi rehabilite ediyorlar. Yani insanlar yaşlıysa onlara göre şey yapıyor. Genelde Endonezya hacıları iki yüz elli milyon nüfuslu olduğu için binde bir olduğundan dolayı iki yüz elli bin hacı geliyor. Ve bunların yüzde altmış, yüzde yetmişten fazlası genç. Genç hacılar. Bir yıl boyunca bunlar hacla ilgili seminer, dersler görürler. Ondan sonra buraya gelirler. Endonezyalı hacılar kimseyle kavga etmez, kimseyi eleştirmez, kimsenin dedikodusunu yapmazlar. Endonezya hakikaten bu işte on numara. Teşekkür ediyorum Endonezya.